Baksana nasıl uzak yiyor, gördün mü? Uzak yiyor.
Evet, Elif'in civcivleri marul yiyorlar. Özel marolla besliyoruz.
Ay, uzak yapıyor. Var.
Hı.
Bir tanesini aldı. <laughs> Öyle ya.
Hı.
Dur biraz.
Sen de tut. Sen de tut al. Sen de tut. Sen de tut. Elif nasıl seviniyor. Çok sevmişler marulu bunlar. Hı. Ne kadar mutlu oldun sen Elif Nur ya.
Aa, ne kadar can gibi yiyorlar.
Çok tatlıymış demek ki marullar.
Can can.
Can gibi yiyorlar, evet.
Ah, koparayım.
Acıkmış hayvanlar. Onu koparamazsın, dur.
Kopardım.
Hı. Hı.
Güle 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 güle.
Hı.
Güle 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 güle.
Elif'in iki tane kaz civcivi var. Büyümüş biraz bunlar. Dört tane de küçükleri var. Onlar da ayrı.
Güle.
Bunları çok seviyor.
Ben de vereceğim.
Sen tut hadi.
Yeri bırak.
Tut ha. Tut. Tut tut, sadece korkma, tut. Birik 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 birik. Çağır çağır.
Gel bir de küçük.
Çağır. Uzat şöyle, uzat. Bırak yere, bırak yere, kendi yesin, bırak. Karnı doymuş artık. Kökleri kaldı diye yemiyor onlar da.
Hayır, hayır, hayır.